Kiler günümüzde aldatma olayları çok fazla bilinen. Özellikle hem bayan hem de erkek. aldatılan bir eş veya aldatılan bir kişi ne yapmalı? Öncelikle aldatılan kişi, aldatılan kesinlikle emin olması gerekiyor. Aldatılan kesinlikle eminse, eğer e, e, biri artık e, yürümeyecekse, yürümeyeceği kanaatine vardıysa, bir, bir avukata müracaat ederek hukuki bir destek alması gerekiyor. Kendisinin ve çocuklarının hak tanıma, maddi ve manevi garanti altına alması gerekiyor. Bununla ilgili eğer e, iki medeni insan olarak anlaşma söz konusuysa bunu boşanmalı, e, anlaşmalı boşanma olarak ya, gerçekleştirebilirler. Ama onlar içinde eşler e, anlaşmalı boşanmaya yanaşmıyorsa hukuk mücadelesini verip dava neticesinde kendisinin ve çocuklarının maddi ve manevi geleceklerini garanti altına almaları gerekmektedir. E günümüzde peki boşanma davaları da çok fazla e, gündemde. Özellikle e, boşanma davalarında boşanma sebepleri nelerdir? Tabii ki 4721 sayılı Türk Kanunu 2001 yılında yürürlüğe e, girdi. Bu kanunumuzda 6 tane boşanma sebebi var. Bunlardan e, birincisi aldatmadır. Aldatma eski ceza kanunumuzda zinaydı. Aldatılan eşlerin hapis cezası öngörülüyordu ancak yeni medeni kanununda zina e, suç olmaktan çıktı. Birinci dereceden boşanma sebebidir. İkincisi e, 162. maddedir, bu e, cana kastır eşlerden herhangi birinin birbirinin canına kastetmesi. 163. madde halsizsiz yaşam sürme, e, yine 164. madde e, eşlerden herhangi birinin akıl sağlığının bozulması. 165. madde e, evi terk ve 166. maddede de evlilik birliğinde e, şiddetli geçimsizlik, evlilik birliği temelden sarsılması olarak zarar e, alabiliriz. Evet. E, tabii evlilik öncesi bir de araştırmalar e, oluyor. E, evlilik öncesi araştırmalarda ne tarz çalışmalar yapıyorsunuz? Tabii ki e, günümüzde evlilik öncesi araştırma adı altında bize oldukça fazla bir talep e, geliyor. Yapmış olduğumuz araştırmalarda e, 10'da 7 yani 10 kişiden e, ilk olumsuz oluyor. Bunlarla ilgili biz e, geniş çaplı bir araştırma yapıyoruz. Eşlerin e, geçmişte ilk yaşayıp yaşamadıklarından tutun da eşlerin kötü alışkanlıkları, alkol, kumar, uyuşturucu ve benzeri türlü alışkanlıkları olup olmadığı konularında araştırmalar yapıyoruz. Tabii ki bu araştırmalar içerisinde sadakat araştırması da çok önemli. Eşlerin evlenmeden önce birbirlerini aldatıp aldatmadık da gerekli araştırmalar yaparak sayın müşterimize işbirliğinde rapor halinde bilgileri sunuyoruz. Hı, hı. Ee, ücret politikanız nedir?